Ekranlarınıza şimdi Van'da yaşayan Naci Ergin Oğuz'u getireceğiz sevgili seyirciler. Tuşba ilçesinde yaşayan Ergin Oğuz, baba mesleği olan değirmenciliği devam ettiriyor. Ergin Oğuz'un hedefi ise asırlardır devam eden baba mesleği değirmenin bundan sonraki süreçte de devam ettirilmesi.
Van'da bin dokuz yüz altmış iki yılından bu yana hizmet veren un değirmeni babadan oğula geçerek faaliyetlerini sürdürüyor.
altmış ikide bugüne kadar elə bu değirmen devam ediyor. altmış ikiden bugüne kadar değirmen ediyor. Ben tam yetmiş üç, yetmiş bire kadar elə köyde traktörle çalıştırmışım. yetmiş ile bugüne kadar da elə ben şehirde elektrikte çalışıyorum. Her devam ediyorum. Her da bakın yani benim babam mesleğimdi. Babam çalışmıyordu, ben çalışıyordum.
Tuşba ilçesinde yaşayan Naci Ergin Oğuz, baba mesleği olan değirmenciliği devam ettiriyor.
Çok menfaatli bir iştir. Çok temiz bir meslektir. Eğer değirmen olmasa bu millet bu mesele onu bulguru deni nerede yaptığını millet elə zor durumda kalacak. Zor durumda kalacak.
Eskiden atlarla döndürdükleri taşları elektrikle çalıştırmak için yeni donanımlar alan Ergin Oğuz, işlettiği değirmende vatandaşa da destek oluyor. Babasından kalan değirmeni çalıştıran ve çocukları için de yeni bir ekmek teknesi oluşturan Ergin Oğuz'un hedefi ise asırlardır devam eden baba mesleği değirmeninin bundan sonraki süreçte de devam ettirilmesi.
Diyorum ki şimdi ben eğer bu mesleği değirmeni kapatacağım, yani dışarıdan daha ileride yüz kilometrede adam ile bulguru bayan olarak bile geliyorlar. E dedi eğer sen bunu kapatsan biz nereye gideceğiz? Ben diyeyim kapatsa ona diye Allah rızası için diyeyim. Ben diyeyim bazı da diyeyim elektrikli pahalıdır, pahalıdır, bilmem ne de neyin nesidir. Ya o deyirsen elektrikle bakma. Yeter sen bizim işimizi gör, ne olursa olsun buna kapatması biz istemiyoruz.